Öğrenmen gereken başka şeyler de var. Bir, yeni gelen önce paspas yapar. İki, takım kaptanı ne derse o, emirleri sorgulamaz. Üç, takım kaptanı benim. Dört, bu edecek biri hiç değil. Neden ediyorsun o zaman? Bir yaprağın canını sıkacak, ben de öylece duracağım. İşte öyle biri hiç değil. Ne öneriyorsun bana peki? Vallahi önerim kovaya daldırdıktan sonra paspasın suyunu iyice süs. İşte önerim Hop! Sen bunları hangi sıfatla söylüyorsun Ali? Anlamadım hocam. Sen bunları diyorum hangi sıfatla söylüyorsun? Ali diyorum. Takım kaptanı olarak. Barış sana söylemedi anlaşılan da Ne? Yeni kaptanımız Barış. Nasıl yani hocam? Bugün gelen adama takım kaptanlığı mı verdiniz? Beş dakika önce verdim kaptanlığı. En yeni gelen adama kaptanlığı vereceğimi söylemiştim. Biraz canın yansın diye. Talihli adamım, en yeni adamımız. Geçen senenin en değerli oyuncusu çıktı. Ha? Barış göster bakalım. Ne bu? Ha? Gene direkten dönmüşsün. Ha? Kaptan dediğin adam biraz örnek olur, örnek. Evet. Ama hocam. Konuşma. Soyunma odasının anahtarlarını da ver Barış'a. Hadi bakayım, yeni kaptanımız. Sanki sen başlattın ha? Ali kaptan. Basmasına bakalım şimdi. Neydi ikinci kural? Kaptan ne derse o olur. Emirlerine karşı gelinmez. Şu anahtarı da ver bana. Yarın, diyeceğim saatte, diyeceğim yerde ol. Anahtarları da Gelmezsem ne olur? Gelir misin deme. Gel dedim. Uzatma oluyorsun. Aynen. Asması unuttun Ali! Niye buradayız? Ben burada yaprağa söz vermiştim. Yüzünden asla izin vermeyeceğim diye. Ee? Vermedin de biliyor musun? Sana tavsiyem. Her sabah yaprağı verdiğim çöze düşündüm. Öyle gir okulun kapısı. Geçen sene en değerli oyuncu seçilmişsin. Öyle. Geçen sene turnuvada yoktu. <laughs> Belki de o yüzdendir. Hoca kaptan dediğin yayın yetenekli olan ya da örnek olan dedi. Bence sen ikisi de değilsin. Bunu bir düşün. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. <Sessizlik>